Elçin Ömer bize iftara geldiler. Şimdi saklambaç oynayacağız. Birazdan gidecekler. Gitmeden hemen bir video çekelim dedik. Eyüp Süleyman birazcık hasta. Bunlar da ödevlerini yapmamışlar bugün.
Ben yaptım.
İşte e, saat geç oluyor ya, eve gideceğiniz o yüzden. Hadi bakalım saklambaç. E, gözüm kapalı seçiyorum ebeyi.
Tam değiştirelim yerlerimizi.
Kim kim denk gelirse. Kapatıyorum gözlerimi. Seçiyorum ebeyi. Hadi bakalım. Kimi ebe yapsam, kimi ebe yapsam, kimi ebe yapsam.
Ya.
Elçin sensin ebe.
Kaça kadar sayayım?
Hadi bakalım. Allah.
<laughs> Kaça kadar sayayım?
Anneme çarptım. ona kadar, on beşe kadar say şurada.
Oha! bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi.
Hadi saklanın. Ben oldu diyeceğim.
Önüme altı, altı, altı.
Tamam oldu. Hadi bakalım. Arada bul ebe. Bizim odaya doğru git bakalım. Belki giden olmuştur. Orada Müşerref ablam var. Orada Müşerref ablam var. Orayı çekemem şu an. Hadi. Hadi hadi hadi. Elçin, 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 Elçin.
Allah!
Aa, Eymen ebeledi. Emin ebele, Emin ebele.
Ay, Emin, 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 Emin.
Hadi.
Ya.
Eh, Eymen de Emin de ebeledi, Elçin ebeleyemedi. Ömer kaldı. Hadi bakalım.
Lan hadi oğlum. Ya hile yapıyor ya. Ama ben zaten seni görmüştüm.
Şşt, yavaş, yavaş, yavaş. Heh. Şimdi gelin bakalım, bir daha ebeyi seçiyorum. Hadi.
Sorry.
Heh. Yer değişebilirsiniz gözlerim kapalıyken, tamam mı? Hadi bakalım. Seçiyorum ebeyi. Ama çok oynamayın. Olduğunuz yerde. Ebeyi seçiyorum, seçiyorum, seçiyorum.
Ya.
Seçtim. Ömer sensin ebe.
yirmiye kadar saysın.
Kapat gözlerini.
yirmiye kadar.
Hadi saklanın.
Ya koşturuyor. Hadi abla uğurlar olsun.
on dokuz. Önüm, arka, sağ, solum, sobe, ebe.
Ee, yok.
Eymen, Eme.
Bir şey yapabilirim.
Aa, Emin ebe, Eymen ebe. Ablam yok acaba? Nerede ablam?
Ömer, Ömer.
Elçin telefonu nerede?
Eymen seni ebeleyecek. Sen değil, tamam mı?
Elçin telefonu nerede?
Hı? Bak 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 bak, bizim saklambaç kaçıyor. Yenge koş yakala Emin'i.
Ebe. Ebe.
Yenge Emin'i yakala.
Telefonun nerede?
Yenge Emin'i yakala. Hı, Elçin ebeledi, Eymen ebeledi. Hadi gelin bir daha seçiyorum ebeyi.
Telefonun nerede?
Ama videomuz.
Taksi geliyor. Ya bilmiyorum ne Elçin.
Arasana anne. Videomuz bu kadar mı?
Hı.
Ya of.
Ebe, videomuz bu kadar değil.
Ömer'in ki bende.
Camın önünde olması lazım mutfakta.
Hadi.
Hadi bir daha ebeyi seçiyorum. Ebeyi seçiyorum, seçiyorum, seçiyorum.
Anne gitti mi kızım?
Haha, annem çıktı.
Telefonum montun cebinde.
Seçiyorum. Seçtim. Eymen, ebesin. Kapat gözleri sak.
Hadi.
Biraz çıktı mı Habibe?
Bir, iki,
Habibe çıktı mı?
Hadi saklanın, saklanın, saklanın.
altı, sekiz, saklambaç. Evet, evet, iki tane.
Hadi bakalım bul.
Nerede?
Canlar hadi Allah'a emanet olun. Ben kaçar.
Sağ ol sen de. Sağ ol, görüşürüz.
Dur hadi hoşça kal.
Eymen koş ebele. Eymen koş ebele.
Ya.
Evet.
Yani ben de bir yana gideyim.
Hemen geliyorum anne. Heh, Ömer'i de bul. Ömer'i de ebele. Gel.
Aa, Ömer nerede? Ömer yok. Ömer yok.
Hadi Ömer. Bulun Ömer'i de.
Aa, Ömer'i buldu Ömer. Koş koş. Koş.
Eymen koş ebele.
Koş koş.
Ebe. Ömer de ebe. Evet arkadaşlar görüşürüz. Biz Eymen'le devam edeceğiz ebeye.
Hadi.
Çantamın şeyini koyup geliyorum.
Tamam anne. Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar. Ya, bıktım ben ya.